Yağ keçeleri araçlarımızın görünmez gizli kahramanlarıdır. Yağ kaçakları çevre kirliliği için büyük bir risk teşkil etmekle beraber aracımızın ömrünü etkileyen önemli bir faktördür. Önemsenmeyen küçük kaçaklar bile aracımıza önemli zararlar verebilir. Aracımız yağ keçesinin değişim zamanının geldiğini bize anlatan bazı uyarılar verir. Bazen aracın durduğu yerde altında yağ birikintisi görürüz veya gösterge panelinde arıza lambası yanar. Bu durumda vakit kaybetmeden işinde uzman bir servise gitmek ve gerekli kontrolleri yaptırmak gerekir. Yağ keçelerinin sökme ve takma işlemi mutlaka bu konuda yetişmiş bilgili elemanlar tarafından yapılmalıdır. Yapılan tespit neticesinde değişimine karar verilen ürünler belirlenir. Serviste yapılan tespit sonucunda değişimine karar verilen yağ keçeleri S K T perakende satış noktasından temin edilir ve barkod kontrolü ile doğru ürün olup olmadığına bakılır. Uluslararası standartlara uygun üretilen S K T ürünlerinin ambalaj etiketlerinde sahteciliğe karşı sadece mor ışıkta görülebilen gizli S K T logo hologramı vardır. S K T ürünleri hakkında detaylı bilgileri s k t nokta com nokta t r sitemizde ve uluslararası otomotiv piyasasında en çok kullanılan TekDoc kataloğunda bulabilirsiniz. Şimdi bir S K T keçesinin nasıl doğru şekilde değiştirildiğini uzmanından izleyelim. Bu videoda P T F, diğer adı ile teflon malzemeli bir krank ön keçesinin nasıl sökme ve montaj yapıldığını izleyeceğiz. Öncelikle yuva ve keçeyi kontrol etmek gerekir. Keçeyi uygun bir yöntemle çıkartınız. Keçe üzerine bir delik açıp vida kullanmak en pratik yöntemdir. Çıkartma için kullanılacak yöntem mil ve yuvaya zarar vermeyecek şekilde olmalıdır. Boş yuva ve mil kontrol edilir. Eğer keçenin ambalajı ezik veya yırtık gibi hasarlanmışsa kullanmayınız. Ürün ambalajı üzerinde yazan talimat ve uyarılara uyunuz. Olası hatalara karşı mutlaka göz kontrolü yapılmalıdır.
Yağ keçelerinin sızdırmaz dudaklarına elle temas edilmemelidir. P T F E malzemeli keçelerin sızdırmaz dudakları kesinlikle yağlanmamalıdır. Uygun bir montaj aparatı seçilir. Aparat keçeyi istenildiği kadar derinlikte yuvada konumlandırma ve keçenin yuvaya dikliğini sağlayacak şekilde olmalıdır. Aparatın keçe ile temas edecek yüzeylerinin temiz ve hasarsız olması gerekir. Eğer milde kama kanalı varsa uygun bir atlatma yüzüğü ile bu kanaldan yalıtılır. Keçe yuvaya konumlandırılır ve aparat kullanarak uygun bir çekiçle yuvasına çakılır. Çekiç veya keskin köşeli malzemelerle direkt olarak keçe üzerine vurmayınız. Uygun olmayan aparat ve zımba gibi malzemeler keçenin formunu bozup fonksiyonunu etkisiz hale getirebilir. Yuvasına montaj yapılan keçenin dikliği ve pozisyonu kontrol edilerek kullanıma hazır hale gelmiş olur. Yağ keçelerinin montajında kullanım yeri ve tasarıma göre farklı yöntemler de kullanılabilir. Şimdi bu keçe için ikinci bir montaj yöntemini izliyoruz. Keçe yuvaya konumlandırılır ve aparatla uygun bir civata veya somunla yuvasına çakılır. Keçelerin araca uygun şartlarda ve uygun aparatlar kullanılarak montajı yapıldıktan sonra servis tarafından tekrar kontrol edilerek işlem tamamlanmış olur. Böylece aracınız için hayati önem taşıyan yağ keçelerinin doğru seçimi ve uygulanması siz ve sevdiklerinizin güvenli seyahat etmesini sağlayacaktır. Doğru tercih, doğru keçe. S K T.